Sevgili ikizler ve yükselen ikizler burçları, sevgili ikizler burçları şans ve bereket göstergesi burcunuzda ve ileri harekette artık. O yüzden on Haziran'a kadar giden süreçte önünüze gelen fırsatları veya hayal ettiğiniz şeyleri şöyle bir, iki, üç adım koyarak lütfen değerlendirmeye özen gösterin. Siz bir adım attığınızda hayat size iki, üç adımla karşılık verecek, emeklerinizin karşılığını büyütecek kesinlikle. Bunu unutmayın, sizden ricam. Bu dönemde öyle bir dönem. Çünkü on iki Şubat tarihinde bir dolunayımız var ve dolunaya giderken de biraz hızlı kararlar, bakış açısının değişmesi, sürpriz konuşmalar enerjisi taşıyor gökyüzü. Sizin için nereden taşıyor derseniz sosyal medya, iletişim mecraları, basın, yayın, televizyon gibi alanlarda çalışıyorsanız buralar, akademik öğretilerle ilgili bir işiniz varsa, hukuki girişimleriniz varsa buralar ve aynı zamanda aslında yurt dışına gidip gelmek, yurt dışındaki bir konsepti buraya taşımak, bir seyahat, bir başvuru, böyle temalarınız varsa bu alanlarda sürpriz gelişmelere açık bir enerji var gökyüzünde. Belki daha önceden denemediğiniz bir yolu yordamı denemek gibi, daha önceden yapmadığınız bir şekilde bir şeyleri yapmak gibi fırsatlarınız, konuşmalarınız söz konusu olabilir.